Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Galatasaray yaz transfer döneminin öncelikli hedefini belirledi. Yves Bissouma. Süper Lig şampiyonu Galatasaray yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istediği öncelikli oyuncuyu belirledi. İngiltere Premier Lig ekibi Tottenham Hotspur'un 28 yaşındaki orta saha oyuncusu Yves Bissouma, Cimbom'un radarına girdi. Futbol Arena'dan Türk gazeteci Kali Naci Küçük'ün paylaştığı bilgilere göre Galatasaray orta sahayı güçlendirmek adına Bissouma için ciddi şekilde devreye girdi. Sarı Kırmızılılar özellikle sezon sonuna kadar kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. Ancak Tottenham yönetimi Bissouma'yı kalıcı olarak satmayı tercih ediyor. Malili Yıldız, Thomas Frank'in gelecek planlarında yer almadığı için 2025-26 sezonundan itibaren Kuzey Londra ekibinde şansı bulunmuyor. Bissouma'nın Tottenham'daki durumu. Yves Bissouma, Temmuz 2022'de Brighton and Hove Albion'dan 25 milyon sterlin karşılığında Tottenham'a transfer olduğundan beri inişli çıkışlı bir dönem geçirdi. Son 3 yılda zaman zaman parlayan performanslar sergileyen Bissouma, disiplin problemleri nedeniyle Thomas Frank'in planlarına dahil edilmedi. Tottenham formasıyla bugüne kadar 100 maça çıkan Malili orta saha oyuncusu bu süreçte bir gol kaydetti. Ancak Bissouma'nın geleceğinin Kuzey Londra'da olmaması onu birçok yüksek profilli kulüp için cazip hale getiriyor. Galatasaray'da yaz transfer döneminin son günlerinde Bissouma'nın imzası için yarışacak kulüpler arasında yer alacak. Türk macerası kapıda mı? Galatasaray'ın Bissouma'ya olan ilgisi son derece anlaşılır bir hamle. Süper Lig şampiyonu yaz transfer döneminde orta sahayı güçlendirmek için yoğun bir araştırma yapıyor. Mario Lemina'nın artık 30 yaşının üzerinde olması, Bissouma'yı hem yaş hem de performans açısından ideal bir alternatif haline getiriyor. Son gelen haberler, Galatasaray'ın kısa süre içinde oyuncuyla iletişime geçeceğini ortaya koyuyor. Ancak iki kulüp arasında transferin şekli konusunda görüş ayrılıkları bulunuyor. Tottenham, Bissouma'yı kalıcı olarak satmayı tercih ederken Galatasaray sezon sonuna kadar kiralık bir anlaşma peşinde. Önümüzdeki günlerde yapılacak görüşmelerde bu noktaların masaya yatırılması bekleniyor. Sonuç olarak 28 yaşındaki Malili orta saha oyuncusunun geleceği büyük ölçüde bu transfer görüşmelerine bağlı. Galatasaray taraftarları yaz transfer döneminin son günlerinde Bissouma'nın sarı kırmızılı formayı giymesini heyecanla bekliyor.
Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak ve Cimbom'un orta sahası yeni bir yıldızla güçlenebilir. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, orta sahayı güçlendirmek için Bernardo Silva'yı radarına aldı. Galatasaray, yaz transfer döneminde orta sahasını güçlendirmek adına önemli bir hamle yapmayı planlıyor. Manchester City'nin yıldız oyuncusu Bernardo Silva, sarı kırmızılı yönetimin ilgisini çeken isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Okan Buruk ve yönetim, tecrübeli Portekizli orta sahayı yeni sezon için takımın bel kemiğini güçlendirecek ideal bir hedef olarak görüyor. Bernardo Silva, son yıllarda Manchester City'de sergilediği üst düzey performansla dünya futbolunun en yetenekli ve çok yönlü orta saha oyuncularından biri haline geldi. Oyun görüşü, pas kalitesi ve farklı pozisyonlarda oynayabilme yeteneği Galatasaray yönetimi için oyuncuyu cazip bir hedef haline getiriyor. Taraftarlar özellikle teknik kapasitesi ve sahadaki enerjisiyle Silva'nın takıma büyük katkı sağlayabileceğini düşünüyor. Portekizli Yıldız'ın Manchester City ile olan sözleşmesi önümüzdeki sezon sona erecek ve oyuncunun kontratını yenilemeyeceği yönündeki haberler Galatasaray'ın transfer planlarını hızlandırmasına neden oldu. Sarı Kırmızılı yönetim bu fırsatı değerlendirerek orta sahasına kaliteli ve deneyimli bir takviye yapmayı hedefliyor. Bernardo Silva'nın çok yönlülüğü ve teknik kapasitesi onu sadece Galatasaray için değil, Avrupa'nın birçok kulübü için de değerli bir oyuncu yapıyor. Orta sahada hem savunma hem hücum görevlerini dengeli şekilde yerine getirebilmesi onu ideal bir transfer adayı haline getiriyor. Bu nedenle transferin gerçekleşmesi halinde Sarı Kırmızılıların oyun anlayışında da ciddi bir değişim ve güçlenme yaşanması bekleniyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri yaklaşık 35 milyon euro olarak gösteriliyor. Bu rakam yüksek görünse de Galatasaray yönetimi Bernardo Silva'yı kadrosuna katmak için gerekli adımları atmaya hazır. Kulüp, oyuncunun maliyetini karşılayarak hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında rekabetçi bir kadro kurmayı hedefliyor. Galatasaray yönetimi, oyuncunun temsilcileri ve Manchester City ile ilk temaslara başladı. Görüşmelerde transferin mümkün olup olmayacağı ve şartların nasıl şekilleneceği konuşuluyor. Henüz resmi bir anlaşma olmasa da kulüp kaynakları olumlu bir yaklaşım sergilediklerini ifade ediyor. Bernardo Silva'nın Galatasaray'a gelmesi takım için büyük bir moral ve motivasyon kaynağı olacak. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında takımın performansını üst seviyeye çıkaracak oyuncu, taraftarların heyecanla beklediği bir isim haline geldi.
Teknik direktör Okan Buruk, Silva'nın sahadaki liderliği ve oyun kurma becerisiyle takımın oyun planını daha esnek ve etkili hale getirebileceğini düşünüyor. Öte yandan transferin kolay olmayacağı da biliniyor. Bernardo Silva, Manchester City'nin önemli bir oyuncusu ve İngiliz ekibi onu kadroda tutmayı istiyor. Ayrıca Avrupa'nın diğer büyük kulüpleri de oyuncuyu izliyor ve transfer için devrede olabilecekleri konuşuluyor. Şu an için resmi bir doğrulama yok. Fakat Galatasaray taraftarları Portekizli Yıldız'ın sarı kırmızılı formayı giymesini umutla bekliyor ve transfer gelişmeleri yakından takip ediyor. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.